Hepinize merhaba, ben Köpekbalığı Colt. Bugün bir sürü görevimiz var, onları tamamlayacağız. Ee, bu arada ayda böyle on ya da böyle yedi video falan atmaya çalışacağım. Yani aralığı belli olmayabilir. Görevlere bakalım şimdi. Bu yeni gelen etkinlik yüzünden de ay şey sayesinde yüzünden ne alakalı? Mortis Leon, Leon tabii. La oğlum Mortis seçiyor bak. Enayi Mortis seçiyor. Mortis mainler kızmayın lütfen. Lütfen. Hmm. Hadi bakayım. İnşallah güzel olur. Yanımızda Edgar var. Yürü lan. O Max öldürürse öldürsün. Şu an şeyde değilim. Şu emojiyi atacağım sadece sürekli. Sürekli olarak bu emojiyi atacağım. Başka da bir şey yapmayacağım. Şu Max'i alırım ben ha. Bak bak eşeğe bak. Sen beni mi öldüreceksin? Allah'ım. Byron alayım mı? Byron alacağım ben. Şu da olsun. Şunu da atmayı unutmayayım. Bir milyon tane atarsak sıkıntı yok. Şurada biri var. Max'i alabilir miyim ki? Rosa'yı net alırım. Şuradakileri. Helal. Budur abi budur. Acaba Edgar ne diyecek? Tamam güzel. Of, Leon'un bu şekerci Leon kostümünü almayı çok istiyorum ya. Ama baya bir para. Ya bence şeyden hmm, ya konu açmaya çalışıyorum da. Ee, ne mor lan? Hem Mecha şeyden Leon'dan daha iyi bence şekerci Leon. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım.
Ölecek. Ölmedi, helal. Ama Emz ölebilirim, bilmiyorum. Şöyle. Hatta şuraya geçeyim. Orada onu yediler. Yediler onu orada yediler. Ay yemediler. Oğlum Edgar iyi dayanıyor ha. Ben unutuyorum like atmayı ya. Toksikliğe son. Oy. Tıkıldım. Videoyu fazla fazlaca kes kesmeye çalışıyorum. Aa, Edgar gelmemiş. Şu dislike'ı sürekli sürekli atacağım. Sürekli sürekli atacağım. Bir arada emojiler büyüdü. Şu Grom beni alır ya. Ama paralel gidersem olmaz. Şöyle gideyim. Öleceğim. Şurada bir Brock var gördüğüme göre. Duyduğuma göre. Bak unutuyorum sürekli. Şunu atacağım, atacağım. Videoyu çokça kes keseceğim. Sıkılmayın diye. Lan. Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim. Keşke yönümü değiştirseydim ya. beş dakika oldu oğlum bak şimdi. Geçen gizemli geldi. Abi şu göz mantığını hala anlamadım ben. Yapıyorum yapıyorum olmuyor. Yalan ya. Yumurtalar için de aynısını diyorlardı. Yumurtalar da biraz doğruydu. Bunda direkt yanlış. İki kere falan tıklayınca oluyor sadece. Bizim hangi şeyler vardı? Bo- Abi Bonnie ile de oynanmaz ama. Ya yok şu an valla ben ben şu görevi bitirip geliyorum hemen. Hesaplaşma ve Leon görevini bitirip geliyorum. Üç görevi bir anda tamamladım var ya, öf. Şimdi gelsin pesler. Brawl Pass hadi. dokuz yüz ah. Bunları biriktireyim mi acaba ya? Yok ne biriktirmesi, al. Al. Ben bunu videoda bir yerim bir yerim şimdi bunları. Şu görevi de tamamlayalım hemen.
Hadi bakalım. İki kat star, star hediyesi de alacağız. O da çok iyi. Hadi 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 du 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 du. Tabii ki de Brock, tabii ki de Brock. Size haritayı göstereyim hemen. Aga ya, yıldız oyuncu olamayacağız. Ay başkan olamayacağız. Başkanla yıldız oyuncu aynı şey galiba lan. Mantıklı bir seçim yapmış. O da Brock almış. Abi Gale var. Gale var. Ama neyse bizde Spike var oğlum. Biz her türlü al alırız. Ben şurada pussam mı ya? Abi. Orada Dynamike var. Dynamike. Bunları, bunları buraya çekecektim ama. Aa ben neden Gale'a vurmadım? Aa.
It's go time.
Üç tane görev bir anda tamamlayınca herhalde bir zekadan iş oldu benim. Abi cana bak, şaka mısın?
You gotta be kidding me. Oh, I was lacking.
Neyse biz seksen beş indirmişiz.
Game on.
Hayır. Hayır. Oo, ultisini aynı anda kullandı bu. Ha ben atlayayım şöyle. Ben atlayayım şöyle.
I was
Hayır, inşallah ulti gitmemiştir. Ulti gittiyse öyle bir sinirlenirim ki. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Dynamike pustuysa var ya bir küfür ederim. Etmem doğrusu. Bu kanalda küfür yok.
The box goes boom. I was lacking.
Oğlum canımız çok az. Biz kaybettik, kaybettik. No no kaybettik. Biz kaybettik. Bizim şu an tamamen savunmaya geçmemiz lazım. Her türlü kaybettik biz. Her türlü kaybettik. Her türlü kaybettik. Her türlü de kaybettik. Türlüleri de yedik. Kaybettik de kaybettik. Ya gel bir git işine ya. Ha! Ben görevi tamamlayıp geliyorum. Kaybettik ya. otuz altıya indirdik Berdan ama. Oğlum pırt diye isim oldu. Manyak mısın? Yürü git. Şizofrenlerle oyun oynamıyorum. Şu mağazadan bir şeyler alasım geldi şu an. yirmi sekiz elmasla. Ucuz ender bir şey alalım. Emoji olur. Kızgın emojileri çok seviyorum ben. Oo, ücretsiz şeyimiz de varmış. Yeni kostümler var. Ben hiç doğru düzgün elmas biriktirmiyorum. Cem biriktirmiyorum.
Hadi hadi hadi, bir dakikam kaldı, hadi Allah aşkına ya. Bak bu mu daha iyi? Aa, şekerci Leon yok lan burada. Bu ne? Ha. Dedim ne oluyor? Şeffaf gözüktü ya. Şuradan bakalım. Şuradan da bakabilirim de.
Love struck.
Oğlum yirmi dokuz ya. <laughs> Saçı dur. Ay bunu almam, bunu almam. Yani en fazla buradan alışveriş yapabiliyor. Alasım geldi ya. Alsam mı? Alıyorum ya. Stu'ya yakışır bu. Tehlikeli gösteri. Ama bitti. Bitti. Ya abi çok donuyor ya. Şu gelen kostümler nelermiş? Ha, Rock, Rockabilly, Mortis, Dinozor Leon. Şimdi tamam. Hadi bakalım. Son görevi tamamlayamadık. Ama olsun. Köpekbalığı Colt'tan size bu kadar. Görüşürüz.